Herkese merhabalar millet, ben cdoyun.com'dan Canberk. Bugün karşınızda GTA 5 var. Ama bu normal bir GTA 5 değil. Bildiğiniz GTA 5'lere benzemiyor. Kutulu versiyon, yani kutulu versiyon dediğim işte kutulu, mutulu. İçinde özel içerikler var, bunları tanıtacağız size. Hemen başlayalım. İlk önce kutunun tipini göstereyim. İşte burada o klasik GTA şeyi var. Grafiği var. Şöyle. Yok, şöyle. Evet. Burada işte GTA MTA yazıyor. Şurada da aynı, burada da aynı. Tersten okuyabilin yani, artık bu yaşa gelmişsiniz. Neyse. Şimdi hemen şöyle içindekileri alacak olursak. Şimdi bu baba kısım, bu baba kısım şurada dursun. Şurada, evet. Bu kutudan çıkan en önemli içerik. Kullanım kılavuzu. Şurada videoyu durdurun. Şurada da durdurun. Şöyle parmaklarımı çekeyim. Bunu okuyun. Neden okuyun? Gidiyorsunuz. 48 saat boyunca LoL oynuyorsunuz. 48 saat boyunca bilgisayar oynuyorsunuz. Beyniniz kulağınızdan fışkırıyor, eriyor, pörtlüyor. Olmuyor. Anladınız mı? Ailenizi üzüyorsunuz. Bizi üzüyorsunuz sonra. Haberlere çıkıyorsunuz. Memlekette ne meseleler var? Biz sizin beyninizin nereye uçtuğuyla uğraşıyoruz. Yapmayın böyle şeyler. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi bu içeriğimizin bulunduğu paket. Hemen şuradan açalım. Şuraya da koyalım. Evet. Burada 1 milyon dolar, 1 milyon dolar, 1 milyon dolar kazandığımızı gösteren kağıt var. Yani kazandığımız dediğim işte oyun içinde bize 1 milyon dolar vereceklermiş. Eyvallah. Şuraya koyalım. Şimdi bu defterciğimizin arkasında kod olduğu için arkasını gösteremiyorum. Önünü görün, size yeter. Şöyle içinde kod var mı lan? Yokmuş. Evet. Küçük bir hani ne gereklidir, ne yapmalıyız falan filan tarzında ve alabileceğiniz not yerleri, not alabileceğiniz not yerleri diyeyim de yorumu açık bırakmayayım ve en en önemli içerik bir başyapıt, şaheser. Hepsini açmayacağım. Şöyle küçük bir kısmını açsam yeter, zaten kameranın kadrajına sığmayacak. Bu Los Santos'un haritası.
Oyundaki map'imizin haritası yani. Bilmeyenler için de belirtelim. Şurası yansıyor. İşte şurada <coughs> pardon. Los Santos yazısını görebilirsiniz. Şimdi hepsini açmıyorum işte. İçinde çeşitli bilgiler var ama hani bilgilerden ziyade kesinlikle koleksiyon yapanlar için, böyle şeyler biriktirenler, toplayanlar için çok güzel bir parça. Yani parça mı deniyor ona da bilmiyorum ki ne diyorsanız işte ondan olabilir. Neyse. Şimdi şu kutusu, onu da şuraya koyalım. Ve baba kısım bu. Yani asıl bizi ilgilendiren. Şunları da çekelim şuradan, ben fıttıracağım yoksa kafama atacağım bunları. Evet. Şurada 3 başrolümüzden ikisinin tipini görüyorsunuz. Ve şöyle açtığınızda da yükleme CD'lerini görebilirsiniz. Toplam 7 tane disk olması lazım. Evet, 7 tane disk var. Şuradan şöyle geliyor. Bunu böyle millete şöyle şöyle gösterebilirsiniz kaydıra kaydıra. Kızlarımızları eve çağırabilirsiniz size GTA kutumu göstereyim diye. Gayet kullanışlı bir kutu olmuş yani. Her neyse, kutu içeriği bu kadar. Şunları da şöyle şuraya tekrar koyayım da ne çıktığını hatırlayın. Unutmayın. Ve en önemlisini de üste koyuyorum. Bunun önemini de tekrar belirtiyorum. Şunu okuyun. Beyniniz patlamasın. Bu kadar söylüyorum. Anlayan anladı artık. Neyse. Kutu açılımı bu kadar. Gençlik. Tabii ki GTA ile ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Yani devam edecek dediğim başlayacak sanki, yani 1000 tane GTA videosu koymuşuz gibi konuştum bir an. Her neyse. Umarım hani küçük bir fikriniz olmuştur veya hani kutulu versiyon mu deniyor buna da bilmiyorum ki, işte kutulu olanın içinde ne var diye merak edenlere yol göster. Şunu da kıvırdım. Allah cezasını versin, bak gitti. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bizi sevin, takipte kalın. Çünkü biz sizi seviyoruz.